Fenerbahçe zor günler geçiriyor. Önce teknik direktör Jose Mourinho ile yollar ayrıldı. Daha sonra başkanlık seçiminde Ali Koç koltuğunu Saadettin Saran'a bıraktı. Yönetimde ve futbolda köklü değişikliklere giden Sarı Lacivertliler için akıllara tarihinde ilk defa ilk yarısını küme düşme bölgesinde tamamladığı iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonu geldi. Fenerbahçe'nin tarihinde ilk defa ilk yarısını küme düşme bölgesinde tamamladığı iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonu ile iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonu arasındaki benzerlikler dikkat çekti. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonuna Fenerbahçe başkan değişimi ile başlamıştı. Aziz Yıldırım yönetimi giderken yerine Ali Koç gelmişti. iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı sezonunda Sarı Lacivertlilerde başkan değişim yaşandı. Öte yandan iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonunda Fenerbahçe Süper Lig'de deplasmanda bir türlü istediği sonuçları alamamıştı. Bu sezonda da Fenerbahçe deplasmanda istediği sonuçları alamadı. İlk dört maçında Kanarya bir tek Gençler Birliği'ni Ankara'da mağlup etti. Göztepe ve Samsunspor ile sıfır ila sıfır berabere kalırken, Kasımpaşa karşılaşması bir bir bitti. Aynı zamanda iki sezon arasındaki başka bir benzerlik de Avrupa Kupalarında yaşandı. iki bin on sekiz ila iki bin on dokuz sezonunda Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi elemesinde Benfica ile eşleşmişti. Fenerbahçe'nin iki sezonda da rakibi önce Benfica daha sonra ise Dinamo Zagreb oldu.